Sıfırdan Kendi Oyunumu Yapıyorum serisinin on birinci bölümü. Steam güncel istek sesi sayımız bin yüz elli altı. Merhaba dostlar. Green Pastures'ta bugün oyuna yan görevleri ekliyoruz. Bu görevleri tamamlayan oyuncular ödül olarak oyunda silah elde edebilecek. Örnek görevler arasında çit tamiri, çöp toplama ve gübre temizliği gibi işler yer alıyor. Oyun başlangıcında bu görevler rastgele şekilde oyunculara atanıyor. Hangi görevde olduğunuzu ve hangi eşyalara ihtiyaç duyduğunuzu ekranın sol köşesindeki görev panelinden takip edebiliyorsunuz. Ayrıca Q tuşuna bastığınızda açılan yeni bir navigasyon ekranı sayesinde oyuncular yan görevlerin konumlarını harita üzerinde kolayca görebiliyor. Örneğin çit tamiri görevini tamamladığınızda kırık çit onarılıyor ve görev başarıyla bittiğinde oyuncu bir adet altı patlar silahıyla ödüllendiriliyor. Oyunda altı patlar sahibi olmak, katillerin köylüleri öldürebilmesini, köylülerin ise kendilerini katillere karşı savunabilmesini daha avantajlı hale getiriyor. Tüm süreci Kick platformunda canlı yayınlarla paylaşıyorum. Merak ediyorsanız kanalımı takip ederek oyun geliştirme sürecine siz de katılabilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, bay bay.